Merhaba, ben Kadir Altunok. GRİ Portföy Yönetimi Genel Müdür Yardımcısıyım. Foneria Haftalık Piyasa Analizi videolarımızın 7. serisiyle sizlerle birlikteyiz. Dünyada ve Türkiye'de öne çıkanlarla başlayalım. Küresel çapta enflasyon, merkez bankalarının sıkılaşma adımları ve büyümeye yönelik endişeler bizim yine ana risk unsuru olarak izlediğimiz faktörler olmaya devam ediyor. Veri gündemine baktığımızda ise geçen hafta ABD'de PMI verisi geldi. Nisan ayı imalat sektörü PMI beklentilerin üzerinde 50.4 geldi. Son 5 aydır aslında daralma bölgesindeydi ABD'nin imalat PMI'yi. Bu şu anlama geliyor. 50 önemli bir eşik, 50'nin üstü ekonominin büyüdüğüne dair bize öncü bir veri verirken 50'nin altı ise ekonominin daralması anlamına geliyor. Aslında son 5 ayda daralma bölgesindeydi ABD ekonomisi ama son gelen veriyle birlikte tekrar ABD'nin büyüme açısından hani önemli bir öncü gösterge görmüş olduk. Bu şu anlama geliyor. Önümüzdeki hafta FED toplantısı var Mayıs ayında. Mayıs'ın ilk 3'ü 4'ü FED toplantısı var ve FED'in faiz kararı öncesinde tabii büyümeye yönelik böyle olumlu bir veri gelmesi birazcık daha piyasanın işte Fed'in daha şahinleşebileceği beklentisini doğurdu açıkçası. Tabii bu beklentiyle birlikte de biraz riskli varlıklarda hafif bir satış son dönemde görmüş olduk. Onun dışında ise global tarafta yine bazı önemli veriler var. Perşembe günü ABD'nin büyüme verisi gelecek ve sonrasında da yine geçen bölümlerden de hatırlarsınız kişisel tüketim harcamaları verisi olan PCE datası gelecek. Bu da zaten Fed'in enflasyon açısından takip ettiği önemli göstergelerden birisi. Yurt içi tarafta ise aslında seçim öncesi döneme girdiğimiz şu son zamanlarda özellikle Borsa İstanbul'da 5500 işte 4700'lü seviyeler arasında giden son yılbaşından bu yana bir seviye var. Özellikle her zaman vurguluyoruz, 5000'li seviyeler önemli bir seviye. Genelde de son dönemde 5000'li seviyelerde kapatan bir Borsa İstanbul görüyoruz TL bazında. Geçen haftayı da 5012'li seviyede kapattı. Dolar bazında ise bakacak olursak yine Borsa İstanbul'un işte 240 ile 300 dolarlar arasında seyrettiğini, orada dalgalandığını görebiliyoruz. Haftayı 259 dolarla kapatan bir Borsa İstanbul var. Yılbaşından bugüne baktığımızda ise en düşük 238 doları görmüş, en yüksekte 304 doları görmüş 2023 yılında Borsa İstanbul dolar bazında. Yurt içi tarafta veri gündemine bakacak olursak geçen hafta önemli bir veri gelmedi. Bu hafta ise Perşembe günü PPK toplantısı var Merkez Bankası'nın. Geçen ayki toplantıda Özellikle deprem sonrasında faizi sabit tutmuştu. TCMB'nin bu haftaki toplantısına ilişkin olarak Bloomberg anketinde beklenti faizin sabit tutulacağı yönünde, 8,5'la sabit tutulacağı yönünde. Dünyada ve Türkiye'de öne çıkanların varlık sınıfına olan etkilerine bakalım. Ben performans karşılaştırma grafiğimize bakıyorum. İşte öncelikle yurt dışı hisse senedini temsilen seçtiğimiz AFA fonu var, Ak Portföy'ün ABD hisse senedi fonu. Turuncu çizgiyle de görüyorsunuz grafiğimizde. Aslında yılbaşından bu yana getirilerine baktığımızda yıla olumlu başlamıştı. Bankacılık kriziyle bir sıkıntı yaşamıştı. Son dönemlerde ise özellikle verilerin hem olumlu gelmesi hem de aslında veri gündeminin birazcık daha az olması ve geçen ayda Fed'in toplantısının olmamasıyla birlikte biz yabancı hisse senedi, Amerika hisse senedi piyasalarında son dönemde yatay bir hareket görüyoruz. Bunu da aslında grafiğe baktığımızda görebilirsiniz. AFA fonunun yılbaşından bu yana getirisi 14.66. AFA fonundan bahsettikten sonra yurt içi hisse senedi piyasasını temsilen seçtiğimiz kırmızıyla göreceksiniz DZ fonu, Deniz Portföy'ün BIST 100 hisse senedi endeks fonu. DZ fonu yurt içi piyasalardaki gelişmelerden etkileniyor. Yıla aslında Borsa İstanbul oldukça olumlu başlamıştı. Sonrasında ise özellikle depremden sonra, deprem felaketi sonrasında Borsa İstanbul'un SPK'nın atmış olduğu piyasa dostu adımların etkisi, gerekse varlık fonunun ve diğer hisse geri alımlarının etkisiyle birlikte bir toparlanma görsek de son yaklaşık 1,5 aydır yatay bir düzlemde artılı eksili giden bir Borsa İstanbul var. Tabii bunu fonda da görüyoruz. DZ fonu yılbaşından bugüne baktığımızda eksi 7.35'lik bir getirisi var. Hani negatif getiri sağlamış durumda görünüyor yurt içi hisse senedi piyasaları. Varlık sınıfları içerisinde önemli bir varlık da altın tabii ki. Burada özellikle Ak Portföy'ün AFA fonu sarı çizgiyle görüyorsunuz. Son dönemde özellikle küresel finans sistemine yönelik olan endişelerin artmasıyla birlikte güvenli liman talebi olan altına bir ilgi görmüştük. Son 1,5 aylık periyotta altının özellikle iyi getiri getirdiğini görebiliyoruz. Yılbaşından bu yana baktığımızda ise AFO fonunun 12.68'lik bir getiride olduğunu grafiğimizden görebilirsiniz. Bir diğer önemli özellikle dövizin yükseleceğini düşünen yatırımcılarımızın yatırım yapabileceği varlık sınıfı da Eurobond. Burada İş Portföy'ün İPV Eurobond fonu var. O da yılbaşından bu yana baktığımızda 4.46'lık bir getiriye sahip.
Özellikle tek bir Eurobond almak yüksek tutarlarda yatırım yapmayı gerektirdiği için Eurobond fonlarına yatırım yapma aslında küçük tutarlarla olabiliyor. O yüzden dövizle ilintili, dövizle fiyatlanan ve dövizin yukarı doğru hareket edeceğini düşünen yatırımcılarımız tek bir Eurobond almak yerine Eurobond fonlarına da yatırım yapabilirler. Bir diğer önemli varlık sınıfı da emtia grubu. Burada iş portföyün TG fonu var. Bloomberg emtia endeksini takip eden. Burada bakacak olursak da yılbaşından bu yana eksi 2.70'lik bir getiri görüyoruz. Özellikle son dönemde petroldeki fiyat hareketinin bu fonu etkilediğini görebiliriz. Çünkü fonun yaklaşık %40'ı enerji grubundan oluşuyor. Yılbaşından bu yana eksi 2.70'lik bir getiriyle TG fonun performansını görebilirsiniz. Son olarak da hani bir karşılaştırma ölçütü olması açısından Foneria Mevduat Endeksini koyuyoruz buraya. O da açık maviyle görüyorsunuz. Yılbaşından bu yana yaklaşık bir %6.12'lik bir getirisi var Foneria Mevduat Endeksinin. Varlık sınıflarından bahsettikten sonra varlık sınıflarının bir kompozisyon olan otonom portföylerimizden bahsedelim. Otonom portföyler davranışsal yatırımcı analizi sonucu oluşur ve piyasa gelişmelerine göre aktif olarak yönetilirler. Bu bir fonu SPK'nın 7'li risk skalasında risk değeri 2'dir ve en düşük riskli otonom portföydür. Go1'in önce bir varlık dağılımına bakalım. Mobil uygulamamızdan varlık dağılımında düşük riskli olduğu için daha çok işte %7.6 likit, %37 tahvil bono ve %5.3 kıymetli madenden oluşuyor Go1'in varlık dağılımını. Aşağıda fon dağılımına bakalım. Fon dağılımında ise farklı fon kurucularının diğer fonlarını görebilirsiniz. Son olarak da Go1'in performansına bakıyorum. Kuruluşu Eylül ayı, kuruluşundan beri Go1'in getirisini Foneria Mevduat Endeksi ile kıyaslayalım. Kuruluşundan itibaren bakacak olursak Go1'in getirisi 13.13, Foneria Mevduat Endeksi ise %11.43'lük bir getiriye sahip. Risk skalasında 4 ile yönetilen Go2'ye bakalım. Önce Go2'nin varlık dağılımından bahsetmek istiyorum. Go2'nin %43'ü likit, %21'i kıymetli maden, %12'si yerli hisse senedi, %9'u tahvil bono, %8'i yurt dışı hisse senedi ve %7'si Eurobond'dan oluşuyor Go2'nin. Fon dağılımına bakacak olursak da farklı fon kurucularının burada fonlarını görebilirsiniz. Performansına bakacak olursak da tabii risk skalasındaki değeri Go1'e göre daha yüksek olduğu için ben karşılaştırma ölçüsüne dövizi de eklemek istiyorum. Ve referans değerlerden dövize de bakalım. Go2 fonu kuruluşundan itibaren %19.70'lik getiriye sahip. Foneria Mevduat Endeksi 11.18, dolar ise %6.26'lık bir getiri sağlamış. Go3'ün risk değeri 5'tir SPK risk skalasına göre.
Şimdi bir de varlık dağılımına bakalım. Yaklaşık %23 kıymetli maden, %22 likit, %19 yurt dışı hisse senedi, %16 yerli hisse senedi, %10 Eurobond ve %10 da tahvil bono fonlarından oluşuyor. Go3'ün varlık dağılımı. Fon dağılımına bakacak olursak yine farklı fon kurucularının fonlarını burada görebilirsiniz. Son olarak da performansa bakmak istiyorum. Tabi burada risk skalasındaki yeri daha yüksek olduğu için bu üçün ben karşılaştırma üstüne mevduat endeksi dövizle beraber altını da eklemek istiyorum. Ve dövize ekledim. Son olarak da bir gram altına bakalım. Gram altına göre asıl bir performans göstermiş. Go3 gram altın kuruluşundan itibaren Go3'ün yaklaşık %25'lik civarında bir getirisi var. Go3'ün ise %22'lik getirisi var yaklaşık. Ama tabii grafiğe bakacak olursanız özellikle sarı çizgiyle altını burada görüyorsunuz. Aslında oynaklığı oldukça yüksek. Tek bir varlık sınıfına yatırım yapmanın da böyle bir durumu var. Yaklaşık bir ay önce bakacak olursanız aslında Go3'ün altında altının performansı. Belli bir dönem sonra tekrar yukarı çıkıyor, tekrar aşağı iniyor ama tek bir varlık sınıfının özellikle volatilitesi bir varlık sınıfı kompozisyonuyla yönetilen fonlara göre oldukça yüksek oynaklık. Burada pembe çizgiyle bu üç görüyorsunuz. Yukarı doğru dalga boyunun çok düşük olduğu, oynaklığın çok düşük olduğu bir şekilde farklı varlık sınıflarıyla yönetiliyor Go3 diyebilirim. Foneria Mevduat Endeksi yaklaşık %11'lik bir getirisi var. 11 küsürlük bir getirisi var. Dövizin ise yaklaşık 6 civarında, altının biraz üzerinde bir getirisi var. Son olarak Go4'e bakalım. Go4'ün risk skalasındaki yeri 6. Biliyorsunuz SPK'nın risk skalası 1'den 7'ye kadar, bir en düşük risk, 7 ise en yüksek riski gösteriyor. Bu 4'ün varlık dağılımına bakacak olursak yaklaşık %36 yurt dışı hisse senedi, %25 kıymetli maden, %17 yerli hisse senedi, %13 Eurobond ve %9 likitten oluşmakta varlık dağılımı. Fon dağılımına da bakacak olursak yine farklı fon kurucularının fonlarını burada görebilirsiniz. Ben yine performansına bakmak istiyorum. Yine Go4'te de Go3'te olduğu gibi referans değerleri mevduat ve dövizle birlikte altını da eklemek istiyorum ben. Bu bize ekleyelim. Son olarak da gram altına göre bakalım nasıl bir getiri sağlamış. Ve bu 4'ün getirisi yaklaşık %25,5 civarında, gram altınla yakın bir getiriye sahip ama yine bu işte de anlattığım gibi tek bir varlığa yatırım yapmak sarı çizgiyle görüyorsunuz. Ve dalga boyu volatilitesi çok yüksek burada ama Pembe ile Go4'e bakacak olursanız, Go3'te de anlattığım gibi yukarı yönlü, daha az volatilitenin olduğu, oynaklığın olduğu bir şekilde performans gösterdiğini Go4'ün görebilirsiniz. Foneria mevduat endeksi ve dövize göre Go4'ün performansı oldukça iyi durumda. Bir de Foneria fon pazarına bakalım. Foneria mobil uygulamamızdan ben bakıyorum. Burada özellikle benim en beğendiğim kısımlardan birisi popüler fonlar. Popüler fonlar son bir ayda yatırımcı sayısı en çok artan fonlardır. İçeriğine bakacak olursak tabii özellikle son dönemdeki performansıyla birlikte altın fonlarına bir yatırımcı ilgisinin olduğunu görüyoruz. İşte İş Portföy'ün altın fonu var, Ak Portföy'ün AFO altın fonu var, Garanti Portföy, Yapı Kredi, hepsinin altın fonlarını burada görebilirsiniz. Bununla birlikte işte diğer bir kıymetli maden olan gümüş fonları var ve yine yabancı teknolojiler hisse senedi fonu var. Genel olarak getiri beklentisiyle yatırımcıların farklı fonlara ilgisi olduğunu bu popüler fonlar tarafından görebiliyoruz. Son çıkanlara bakacak olursak hani burada yine farklı temalarda fonlar olduğunu görebiliriz. İşte oyun ve teknoloji değişken fonundan, işte önce kadın değişken fonuna, BIST 100 dışı şirketler hisse senedi fonuna kadar farklı temalarda fonları son çıkanlarda görebilirsiniz. Şimdi de Foneria'nın seçtiklerine bakalım. Foneria'nın seçtikleri tabii içerisinde bulunduğu varlık sınıfının performansını en tutarlı şekilde temsil eden fonlardan oluşan seçkimizdir. Foneria'nın seçtikleri sadece sayısal kriterlere göre belirlenir. Böylece bütün fonlar arasından her zaman tarafsız ve objektif bir seçkiyi sizlere sunar. Foneria'nın seçtikleri arasından turuncuyla görüyorsunuz. Buradan bakalım yurt dışı hisse senedi fonlarında. İş Portföy'ün IKL Sağlık Şirketleri Karma Fon, Ata Portföy'ün YLC Tarım ve Gıda Değişken Fon ve İş Portföy'ün tekrar IJC Yarı İletken Teknolojileri Değişken Fon, Foneria'nın seçtikleri arasında yer alıyor. Kırmızıyla gördüğünüz yerli hisse senedi fonlarına bakacak olursak da OPH Osmanlı Portföy 1. Hisse Senedi Fonu ve Yapı Kredi Portföy YEF BIST 30 Endeks Hisse Senedi Fonu Foneria'nın seçtikleri arasında yer alıyor. Faiz hassasiyeti olan yatırımcılarımız için de Foneria'nın seçtikleri listemiz var. Burada Ziraat Portföy'ün TCA Altın Katılım Fonu, yine Ziraat Portföy'ün ZPF Katılım Döviz Fonu ve Albaraka Portföy'ün Katılım Hisse Senedi Fonu RBH Foneria'nın seçtikleri arasında görebilirsiniz. Kıymetli maden tarafına bakacak olursak işte YZG fonu var, Yapı Kredi Portföy'ün Gümüş Fon Sepeti Fonu, İş Portföy'ün TG MTA Fon Sepeti Fonu ve Ak Portföy'ün AFO Altın Fonu Foneria'nın seçtikleri arasında yer alıyor. Kıymetli maden kategorisi de sarı renkle görebilirsiniz. Yine mavi renkle takip edebileceğiniz gibi tahvil bono kategorisinde ise Hedef Portföy'ün HVK birinci borçlanma araçları fonu, Azimut Portföy'ün GBL kısa vadeli borçlanma araçları fonu, Ak Portföy'ün AYR özel sektör borçlanma araçları fonu Foneria'nın seçtikleri arasında yer alıyor. Eurobond tarafında ise İPV fonu, İş Portföy'ün Eurobond borçlanma araçları döviz fonu Foneria'nın seçtikleri arasında. Unutmayın, her yatırım bir portföy disipliniyle yönetilmelidir. Foneria ile biz herkesi portföy sahibi yapıyoruz. Haftaya görüşmek üzere.